Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi yukarı tarafta şans blokları var arkadaşlar ve biz ters duruyoruz ve hızlı bir şekilde ters dünyada şans bloklarından en güzel eşyalar çıkartıp hayatta kalmaya çalışacağız ve dünyanın tamamı şans blokları ve sonsuza kadar gidiyor. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde ters köyde arkadaşlar şans bloklarıyla hemen hızlı bir şekilde açmaya başlayabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi hızlıca şuradan açarsak evimiz kırılsın mı? Aynen, evden birazcık uzakta açalım. Oo, çiçekler döküldü. Bir dakika, şu çiçekleri at gitsin. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde çiçekleri atalım. Olamaz, şans blokları bitti. Aynen, şans bloklarını bitirdik ve şu düğmeye basamıyorum. Oo, inci çıktı. İnciyi atsak acaba düşerken tekrar basabilir miyiz? Şunu çevir. İki tane var. Şunları da çevir. Dört tane. Şu anda artık bu ters dünyadan kaçmamız kolaylaştı arkadaşlar. Şimdi şuraya şunları atmaya devam. Üzerimize temiz tutalım ki yeni eşyalar hemen hızlı bir şekilde alabilelim. Çok iyi. Şu düğmeye bassak belki elmas düşecek ama basamıyorum. Şunu açalım. Aha, boş iksirler çıktı. Şu iksir masasını evimize koyalım gitsin. Evet, şöyle koyalım. Şimdi şuradan açmaya devam. Bir tane blok çıkarsa yanlış yerde blok çıktı. Dünyanın devamı taşa dönüştü arkadaşlar. O taşları kırsak acaba daha da düze çıkabilir miyiz? İksir çıktı, demirler çıktı. Çok iyi bir şeyler çıktı yani. Şunları bir alalım. Evet, şuradan eğer çıktı, onlar kalsın. Şunu giyin. Madenlerin olması güzel. Şimdi şu ikisini birleştireceğiz. Demirimiz artık var, ekmeğimiz var, tamamdır. Şu düğmeye şuradan zıplayarak basabilir miyiz? Aha, bastım. T N T çıkmasın. Oo, elmasların çıkması çok iyi. Madenlerimizin sayısını artırmaya başardık. Şimdi açmaya devam. Havadan açıyorum arkadaşlar. Hala her şey ters. Hiçbir şey çıkmadı. Olamaz. Bu sefer daha yüksekte çıktı ve T N T çıkma ihtimali var. Bu sefer buradan zıplayarak basamayız. Aha. Sandığı koyarsak basabiliriz belki. Hiç yoktan şu zırhlar bir giyinelim. Pantolon var. Ayakkabı yok. Kaska gerek yok. Şu kazmayı da bir alalım. Şu ağaçları toplasak çalışma masası yapalım mı bir tane kendimize? Olamaz. Ne çıktı göremedik. Bal kabakları çıkmış. Hiç yoktan şunu da çalıştırırız. Şu anda bu ters dünyadan kurtulmanın tek yöntemi arkadaşlar. Kendimize bir tane hızlı bir şekilde end portal açacağız ama ondan önce bir elmas çıkartalım. Evet, çok iyi. Şu anda elmastan zırh yapmaya başlayabiliriz kendimize. Birazcık biriktirelim arkadaşlar. Daha sonrasında yapmaya başlarız. Aynen, incimiz dört tane var. Alas tozumuz var, tamamdır. Şimdi bal kabağının olması güzel. Şuradan açalım.
Hiç yoktan güzel zırhlar çıktı. Zincir pantolon, zinciri giyin gitsin, kask. Evet, gücümüz birazcık daha arttı. Aynen, o kadar demir blok çıkarttık arkadaşlar. Toplayalım. Şu saatten sonra zaten demire artık ihtiyaç yok. Elmaslarla da kendimize eşya yapmaya başlayabiliriz. Bir tane de ağacımız zaten evimizin yan tarafında var. Çok güzel bir şekilde hızlıca devam. Ve aynı zamanda arkadaşlar şans blok videolarının devam etmesini istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer videoyu beğenirseniz daha hızlı ve daha fazla şans blok videoları gelir. Evet, şimdi şunu şöyle ekleyelim, elli tane burada dursun. Şimdi ağacı toplayacağız. Ağaçtan uzaklaşalım çünkü başka bir şey çıkarsa ağaç silinebilir. Şunu at gitsin. Şunu atalım gitsin. Şalter hala üzerimizde var. Bir tane şalter koyup açalım. İksir çıktı ve şalter yine üzerimize geldi. Şimdi bunu içelim. Zombi çıkarsa korunmak için arkadaşlar. Şu anda gücümüz arttı ve daha hızlı koşabiliyoruz. Evet, şimdi zırhımız burada. Her şey tamam, devam. Şuraya tekrar koyarsak. Creeper git buradan. Daha biz kılıç yapmadık kendimize. Çok iyi. Açmaya devam. Aha, gitgide yükseliyor, olamaz. Oo, elmas kask çıkartmayı başardık. Gitgide elmas oluyoruz arkadaşlar. Zaten elmaslar biriktiremezsek bunları biriktiriyoruz. Çok iyi. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde devam. Birazcık kendimizi yükseltip şuralardan açmaya bir başlayalım bakalım. Belki güzel bir şeyler çıkar. Farklı şans blokları açalım şöyle. At zırhı çıktı, cam çıktı, tamamdır. Bunları almamıza gerek yok şu anda. Evet, şunu aç. Obsidyen çıktı. T N T patlama. O bizim suyumuz yoktu galiba arkadaşlar. Artık suyumuz var. Olamaz. Burada yukarıya çıkan yeri yokmuş. Boşluğa bakmak için geldim ama boşluk yokmuş. Şimdi açmaya devam. Olamaz. Su bizi tekrar aşağıya gönderiyor. Şu suyu kapatalım gitsin. Evet. Şu anda gitgide tersi düzenlemeye başladık ve düz olmaya ba- Olamaz, suratımın ortasında patlayacak. Altın kalplerimiz sayesinde hiçbir şey olmuyor. Tamamdır, devam. Aha. Şimdi şunu aç. Toprakların çıkması muhteşem oldu ve kırk üç tane toprak oldu arkadaşlar. Şu saatten sonra hızlı bir şekilde kendimize şu arka taraf temiz. Şuraya kendimize bir dünya kurmaya başlayalım. Zaten portalları çıkarınca oyunu bitirebileceğiz ve aynı zamanda elmastan full set olmaya çalışıyorum. Evet, şöyle hızlı bir şekilde devam. Toprak alanımızı yaptık. Şimdi şu ağacı artık toplamanın vakti geldi o zaman. Umarım bir tane fidan düşer. Bir tane fidan düşerse çok iyi.
Aha düştü. Evet. Şimdi buraya bir tane meşale yapmak zorundayız. Çünkü meşale olmazsa ağaç büyümez. Dünyanın tersinde olduğumuz için belki karanlık yüzünden arkadaşlar ağaç çıkmayabilir. Şimdi üç tane ağacı aldık. Balkabak ışıklı değil. Şu ağacı şimdi şuraya bir dikelim. Büyürse çok iyi. Şimdi bal kabakları var. Ağaçtan bir tane çalışma masası yapacağız. Evin içine arkadaşlar bir tane çalışma masası koyalım. Bir tane de kendimize çubuk, bir dakika sandık yaparsak da olabilir. Evet, şöyle bir tane sandık. Sandığı koyalım, tamamdır. Evimizin içine girmek için de merdiven yapacağız ama ağaç kalmadı. Şimdi açmaya devam. Şans blok bir açalım tekrardan. Şuradan açmaya devam. Bal kabaklarıyla şöyle bir yükselelim. Aha, dev zombi çıktı ve yarasa yüzünden uçuyor. Tamamdır, çok iyi. Yarasa uçarken onu sıkıştırsın. Çünkü arkadaşlar buraya sıkıştırıp kalabalık edebilir. Bunlar nedir? Şunları bir alalım. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Kızıltaş. Şuraya bir tane kızıltaş koyarsak aynı anda dört tane şans blok açılır. Şans kılıcı hiç yoktan iyi. Yemekleri alalım, tamamdır. Ağaçlarımız yeniden oldu. Şunları da alalım, şunları da alalım. Evet, bir tane de bu. Şimdi elmaların yana sıkıntımız yok. Kendimize birazcık altın elma yapalım. Yedek dursun. Çok iyi ilerlemeye başladık arkadaşlar. Ve şimdi şöyle yaparsak beş tane altın elmamız oldu. iki tane daha lazım. Altın çıkartacağız. Muhteşem ilerliyoruz ve açmaya devam. En çerçevesi de çıkartmaya çalışıyoruz arkadaşlar ve demir çıktı tekrar. iki tane aynı anda çıktı. Şunu aç. İkisinden de hiçbir şey çıkmadı. O ikisinden de T N T çıkmış. Bal kabaklar yenilendi. Şimdi şuraya bir tane bal kabağı koyarsak ışıktan belki ağaç büyür arkadaşlar. Aynen, burası karanlık olabilir. Şimdi şuraya koyarsak şöyle. Aynen, iki tane koyalım. Bakın burasını aydınlık yapacağız. Evet. Çok iyi. Biz de karanlıkta kalmışız. Gerçekten karanlıkmış. Şimdi burayı aydınlattık. Şu ağaç büyürse çok iyi. Altın blok, altın elma yapacağız. Zombi çıktı. Aha, bir tane daha şans blok çıktı. Olamaz, git buradan. Şimdi kendimize artık elmastan bir kazma yapmanın zamanı geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taş kazmayla altını alamayız. Hızlı bir şekilde kendimize elmastan bir kazma yapalım. Şurada çubuklarımız artık var. Şöyle hızlı bir şekilde çevirirsek. Evet, çubuk yapacağız. dört tane. Şimdi bununla bir tane elmastan kazma. Bir tane de kılıç. Evet, elmas kılıcımız, şans kılıcımız, bir tane kazmamız. Balta şu anda yapmıyorum. Ağaç hala büyümedi. Olamaz. Gazlar çıktı ve hepsi sıkışması çok iyi arkadaşlar. Gazlardan kurtulduk. Az kalsın başımıza bela olabilirdi. Şu altını aldığımız anda bir tane daha altın elma. Evet, şimdi on üç tane oldu, tamamdır. Çok iyi. Kendimizi yükseltip şuradan hazır boşluk varken açmaya devam. İksir nereye düştü? Aha, iksir burada. Bakın arkadaşlar, o iksiri kullanacağız. Evet. Umarım gaz çıkmaz, bir şey çıkmaz. Bir dakika, şuraya atla. Şimdi Elmaslar çıkmış ve biz gitgide dünyadan kurtulmaya başladık galiba. Şimdi şuradan da şöyle hızlıca bir çıkarsak. Şunu buraya at gitsin. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde buraya atacağız. Tamamdır. Üzerimizde bloklar hala var. dört tane var. En çerçevesi çıkartamadık ve açmaya devam. Dünya gitgide bozuluyor biz açtıkça. Şunu içine girdirirsek belki güzel bir şey çıkabilir. Şunu kıralım. Aha, zombi ordusu çıktı ve arkadaşlar taşların içine sıkıştığı için gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Bakın hepsi de gitti. Kendimizi elmaslardan full set yapmaya gidiyorum. Aynen, biz elmastan bir zırh çıkartamadık. Evet, şöyle iki tane yüksel. Elmaslar çık. Elmaslar çıktı. Çok iyi şimdi. Şu elmasları da aldık arkadaşlar. Kendimize elmaslardan full set yapmaya gidiyorum. Aha. Sandığın bir tanesinde eğer ve at zırhı vardı. Neredeydi o sandık? O sandık patladı mı acaba? Aha burada. O sandığın yukarısı bu başka bir sandık çıkmış. Üzerimiz bayağı elmasla doldu arkadaşlar. Elmasları artık kendi zırhımız için kullanmaya başlayabiliriz. Güçlenmeye başladık. Şimdi elmastan kask, ayakkabı ve bir tane de pantolon yapacağız. Şimdi şuradaki zırhlarımızı çıkaracağız. Aynen, her şeyimizi full elmas yaptık. Evet, şu elması da buraya koyalım gitsin. Bizim kaskımız büyülü. Çok iyi, bakın güçlenmeye başladık. Elmastan yana sıkıntımız yok. Zümrütümüz bayağı birikti. altmış dört tane zümrüt var arkadaşlar. Sandığımızın içine ağacımız var mı? Bir tane daha sandık yapalım. Bir dakika. Maden sandığı. Aynen şöyle hızlı bir şekilde yaparsak. Çalışma masasının üzerine koyalım arkadaşlar. Çalışma masasının üzerinde zümrütlerimiz biriksin. Demirlerimiz biriksin. Elmaslarımız var. Altın elma bir tane daha yapacağız. elli tane olmuş. iki tane daha yaptık. Tamamdır. Altında yana sıkıntı yok. Elmamız hazır. En çerçevesi çıkartmaya devam. Şimdi lapisimiz var. Elmaslar bunlar tamamdır. Şu anda güçlü bir şekilde ilerlemeye devam arkadaşlar ve gördüğünüz gibi evimizi de güzelleştirmeye başladık ve şurada madenler varmış, alalım. Obsidian çıktı. Buradan şimdi arkadaşlar oyunu bitirmek için Nether'a gitmemiz gerekebilir ama bizim zaten alas tozumuz ve ender gözleri biriktirmeye başladık. O yüzden Nether'a gitmemize gerek yok ama portalımızı şuraya bir hazırlayalım. Zombi sen nereden geldin? Olamaz, zırhlı zombi köylü nereden gelmiş olabilir ki? Evet, çakmağımız yok. Açmaya devam. Alt. Bir dakika. Oo, en çerçevesi sonunda çıkartmayı başardık. Şu altında kıracağız. Evet, şunları da alacağız. Şimdi şunu aç. Şunu aç. Buradan bir kurtulalım. Şunun içine arkadaşlar şunu at gitsin. Şu kitabı at gitsin. Bunu at gitsin. En çerçevemiz hazır. Şimdi en çerçevesini hızlı bir şekilde şu portalın yan tarafına hemen bir hazırlayalım. Bu da hazır. iki, üç. üç tane, üç tane ve üç tane. Şimdi dört tane. bir, iki, üç ve dört. Şimdi dört tane bunu açtık. Bir tane var. Tamamdır, devam. Dünyamız gitgide zorlaşmaya başladı. Zombiler neden doğuyor ki?
Evet, ok biriktirelim hiç yoktan arkadaşlar. Okun birikmesi önemli. Evet, şimdi şurası yeşil çimen olmadı daha. Bir tanecik de okumuz var. Açmaya devam. Şu altınları bir alalım. Altın elma yapacağız. Gerçekten muhteşem şekilde ilerliyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde en çerçevemizi yapmaya başladık. Nether'a şu anda gitmeye gerek yok. Oyunu bitirmek için malzemelerimizi zaten şans bloklarından biriktiriyoruz. Bugün ters dünyada şans bloklarından yukarı doğru çıktıkça madene doğru çıkıyor ve dünyamız ters ve bu ters dünyada hayatta kalmaya çalıştık ve şans bloklarıyla oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.